Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün gelen bir toplu kargomuz var aslında. Bunlar daha önce geldi de topluca gelmişlerdi, açamamıştım. Bugün onları açalım. Bu kanal sadece 1.64 değil abi. 1.18'lerimiz de var. İnceleyelim haydi. Evet arkadaşlar, burada yavaş yavaş 1.18 alımlarımız başladı diyemem. Sürekli alıyorum ama nadir modeller, hoşuma giden koleksiyonluk, hoş modeller. Bir de beni biliyorsunuz Porsche modeller daha çok alıyorum. Şimdi bunlar geçen gelmişti. Bunu ayırıyorum. İlk başta bugün gelen, yani son gelen aslında modelimi açıyorum. Şöyle göstereyim. Porsche 70. yıl Club of America modeli var. Bunu bir inceleyelim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Club Coupe diye geçiyor. Exclusive Manufacture. Buyurun. Collector Edition. Bakalım ne varmış içerisinde, ne çıkacak, beraber izleyelim, görelim. Aslında bir modelim daha var da o bu yetişmedi. O da yetişseydi çok güzel olurdu. Ters açı olabilitem yüksek. Şöyle çevireyim. Tap yazıyor çünkü üzerinde. Evet. Plexi benle beraber geldi. Böyle bir model çıkıyor karşınıza. Bu modelimiz 992'de 347 limitli bir ürün. Gel artık. Evet, buyurun. Lacivert bir renkte. Jant detaylarına baksana. Çok iyi değil mi? Koltuk detaylarını gösterebiliyor muyum? Şöyle. Onu şöyle göstereceğim bir saniye. Ekoseli koltuklar var. Böyle baktığınızda Club Coupe yazımız. Club Coupe yazısı şurada da var. Şöyle detaylıca gösterelim. Jant detayları çok hoşuma gitti bu arada. Porsche logosu Porsche kaliperlerde yazıyor. Ön lipten detaylara bakalım. Bak şurada kırmızı bir ince çizgi yapmışlar. Çok tatlı durmuş. Abi Porsche varsa var. Ne diyorduk? Stuttgart eşeğimiz. Böyle bir Club Sport'umuz var. Bu araç 70. yıl özel olması lazım. Baksana kasanın duruşuna ya. 911. Şöyle yazıyor şurada. Ona odaklayabiliyor muyum? Şöyle yapsam daha net çıkıyor herhalde. Evet. Egzoz detayları. 1.18'i bu yüzden çok seviyorum ya. Şurada yine 70. yıl yazıyor.
İç detaylar arka koltuklara kadar yapılmış. Çok tatlı bir model. İlk Porsche modelimiz buydu. Bu bayiden aldığım bir model. Bunun üreticisi ne derseniz bir dakika bakayım. Spark model üretimi bir araç. Çok da güzel kutusu mutusu. Limitli bir üretim 992'de 992 kasa olduğu için 992 bu arada bu. Bunu da kapatıyoruz hemen. Plexisi de içerisinde şöyle. Bu modelimiz tamam. Şimdi FuelMe Design bir modelimiz var. Bu şöyle göstereyim. 911 GT3 Jet Green Metallic diye geçiyor. 30 limitli, bu 22.si. Çok güzel bir rengi var bu arada. Rengine bayıldım bunun ben ya. Bakayım ne tarafa doğru açılacak. Buyurun abi. Size bir görsel şölen oldu. Şak diye açıldı oraya. Şöyle göstereyim. Hemen bunu alıyoruz. Geçen abinin biri yorum atmış YouTube'da. 1.18 olacak mı, devam edecek mi diye. Abi bu video sana gelsin bak. Abi iç şuraların yeşil duruşu, ön tampondan bak şöyle bir. GT3 RS. 911 20 30'da 22. modelimiz. Rengin güzelliğine bakar mısın ya? Jantlarımız gold detay. Yanda gold bir GT3 RS yazımız var. Arkadan şöyle görünüyor. Altta Porsche yazıyor mu? Tabii ki. Altta bir karbon spoilerımızın altında Porsche yazımız var. Yine böyle dönüyoruz. Biliyorsunuz ki bende full miler var yine. Ama bu 1.18'i. Bak buralar karbon. Tavan karbon. Aynalar karbon. Spoiler'ın şurası karbon. Şurası yine yeşil. Çok tatlı bir araç olmuş. İçeride siyah koltuk, direksiyonda sarı bir çizgimiz yine mevcut. Porsche saati. Evet. Bu da böyle bir 911 GT3 RS'ti. Bu da FuelMe üreticinin bir aracı. Şimdi sırada make-up'lara geçiyoruz artık.
Bunlar hangi make-up'larmış? 911 GT3 RS, GT3 RS, DLS'imiz var, Singer'ımız var bir tane. Singer açayım. Sonra GT3 RS'lerimi tekrar açayım. Şakalana koydum masaya. Evet. Bunu koleksiyoner bir abiden aldım. Modelleri elinden çıkartıyordu. Buyurun. DLS'imiz burada karşımıza çıkıyor. Flexi'yi aldık. Abi çok tatlı duruyor. Ya ben eski kasa Porsche'ci değilim. Ama bunu gördüm. Bu da görününce alınmayacak bir model mi abi? Şuna bir bakar mısın ya? Yan tarafta turuncu bir Porsche yazımız var. Şöyle detaylıca göstereyim. Ön bak, ön farların şeylerine bakar mısın, camlarına? Jantları, duruşu çok tatlı ya. Şöyle arkadan baktığında burada yine bir turuncu Porsche yazımız var. İç detayları şuraları karbon. Ve esas güzelliği göstereyim mi sana? Gösterebilecek miyim? Bir dakika, şöyle şuradan şöyle göstereyim. Bekle, olmuyor. Esas güzelliği şöyle göstereceğim size. İçerisinin koltuk detayları da turuncu. Kamera patlama yapıyor olabilir. Yan yazıyla beraber koltuk rengi aynı. Çok güzel bir model ya. Singer DLS'imizin de olayı buydu. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Çok tatlı bir model. Bunu da kutusuna kaldırıyoruz. Burada koleksiyonumuzda yer kutuya kaldırmıyoruz ya. Rafa kaldırıyoruz. Evet. FuelMe ile şeyi, şu güzelliği. Evet, bu hava arkadaşı. Şimdi bunu da göstereceğim size. Bu ikisini Benzin Hobi, İstanbul'da yeni açılan bir mağaza var. Benzin Hobi. Gökhan abi. Benzin Hobi olarak yeni açılmış olabilir ama kendisi bu piyasada, bu sektörde eski. Bu arkadaşı da sizlere sunuyorum. Bu arkadaşımız da Irish Blue metalik olarak geçiyor. Çok tatlı, jantları, detayları çok güzel. 60 limitli. Bu bizdeki modelimiz 6 numaralı model. Flexi'yi aldım. Modelimizi aldık.
Evet. Buyurun. Şu duruşa bir bakar mısın? Gold jantları, spoiler'ı, maviliği. Parlament mavisi ya resmen. Bizim öyledir parlament mavisi. Döndük. Parlament mavi çok tatlı bir Porsche'umuz var. Alman eşeği. En sevdiğim. Camda RS yazıyor şurada, tam görebiliyor musunuz bilmiyorum. İlk defa bu tarzda video çekiyorum. Diğer türlü elde tutup çekiyorduk da. Bu arada araçlar resin. Hiçbir yeri açılmıyor bunların. Onu da söyleyeyim. Ama o şey de resin herhalde ya. Spark üretici resinde. Evet, bu arkadaşı da kaldırıyorum. Bunlar işte bugün baktım daha 1.18 almıyorum diyordum ama 1.18'de 20 modele kadar ulaşım sağlamışız arkadaşlar. Son modelimiz, ona bir altlık yapalım. Son modelimiz ise direkt bak. Abi Black. Efsane bir araç. Ben bunun siyah olmasını sevip de aldım zaten. Çok severek aldığım modellerden biri de bu. 1.18'lerde daha seçiciyim 1.64'e göre. 1.18'de net modeller almayı tercih ediyorum. Evet, geldi. Buyurun efendim. Black Edition. Bu modelimiz de 120 limitli. Bizdeki model 5. Alamadım. Nasıl abi? Simsiyah. Jantından tut her yerine kadar. Bu araçta şöyle döndüm. Az önceki GT3 RS'imizde şeyimiz yoktu. Weissach paket bu araç. Bu aracımız Black Edition. Bak karbon detay komple. Kaputumuz, tavanımız. Spoiler da komple karbon bunda. Üstte Porsche yazıyor. Şöyle yandan bir daha gösterelim. Simsiyah abi. Jantlar, kaliperlerimiz sarı renk. O da çok tatlı olmuş. Arkadan görüşümüz. Aracın içerisinde rol barları var. Soldan direksiyon, vites topuzunun şeyi falan çok güzel duruyor ya. Parlıyor yani. Gösterebiliyor muyum? Tabii onu bilmiyorum. Şurada Porsche saati yine. Yine bir resin make-up'ımız var idi. Arkadaşlar make-up'larım bu kadar. Bu gelen kargo bu kadardı. Çok tatlı modeller. Çok güzel model. Gerçekten severek alıyorum 1.18'de. Allah düşürmesin kimseyi. Bu arkadaşı da rafa kaldırıyoruz. Şu anda totalde çok bir 1.18'imiz olmasa bile kıymetli ve güzel 1.18'lerimiz var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haydi kalın sağlıcakla.